Soralım kardeşim.
Ne abi?
Asgari ücret hakkında.
Abi şimdi şöyle bir şey var bak. Asgari ücret sekiz buçuk milyar değil mi?
Evet.
Şimdi bir evli insan ev kirası on milyar para.
Evet.
Bu adam evliyse hatta çocuğu varsa bez parasını mı alacak, affedersin yemeğini mi alacak, ne yapacak, kirasını mı ödeyecek?
Ya tanıdığının bir yeri olması lazım, ya ev kendisinin olması lazım, ya da eski kontrattan olması lazım.
Ya da babasından büyük bir para kalması lazım abi. Şahsen benim düşüncem ne AK Parti ne de T D P'dir ne de C H P'dir.
Asgari ücret için e, yükselmesi için bir toplantı olacakmış. Asgari ücrete bir haftaya kadar zam geliyor.
Şöyle bir şey var abi, şimdi asgari ücret yüz milyar olsun, bir ekmek ona göre bir milyar olur yani. Gene geçim olmaz ki.
Yani enflasyon yükseldiği sürece asgari ücret istediği kadar şey.
Yükseldikçe şöyle bir şey, mesela atıyorum ekmek asgari ücret yirmi milyar para olacak ama bir sigara ne kadar olacak? Yani iki yüz lira olacak, bir ekmek ne kadar olacak? beş yüz lira olacak. Kimse geçimini sağlayamaz mesela. Değil mi dayı? Bak dayı bile katılıyor abi. Senin mesela şöyle bir örnek vereyim. Adamın şu an çoğu insan bizim mahallede bile abi, yani Suriyelilere bile şu an bu devlet para veriyor. Aylık beş milyar altı milyar benim arkadaşlarım da Suriyeli para veriyor. Ama Türk halkına kimse vermiyor mesela. Şu an Suriyelileri kötüleyen de var abi. Türk hiçbir insan şu an tanıdığı adamın yanına işe de girmiyor ama çoğu Suriyeli giriyor yani abi.
Geçen gün Suriyeli yirmi beş bin lira mıydı? yirmi beş bin lira alıyorum ben demiş.
Maaş.
Evet, asgari ücretle geçinen de ölsün demiş.
Abi ben niye on milyar alıyorum?
Bak asgari ücretle geçinen ölsün, ben Suriyeliyim yirmi beş alıyorum diyor.
Ya abi şimdi öyle bir şey de var. Şimdi düşün yani adam yirmi beş milyar alıyor, bizimki sekiz buçuk milyar maaş alıyor.
Sence bu işverenle alakalı mı?
Abi işveren bence devletle alakalı. Yani evet abi, asgari ücret sekiz buçuk milyar olsun, yüz milyar olsun, gene dediğim gibi ekmek de bin lira olacak.
Hükümetle alakalı. Soralım abi sana da.
Buyur.
Asgari ücreti kardeşimize sordum. Ne kadar yükselirse yükselsin, niye enflasyon yükseldiği sürece sıkıntı diyor.
Şimdi ben ben burada bir kısa yorum yapacağım.
Buyur abi.
Ben e, bu saçlarımı devlet için beyazlattım. Arkadaşım <clears throat> bayrak dalgalanıyorsa, ezan okuyorsa, toprak bütünse gerisi gelir abi. Anlatabildim mi?
Vatan, vatan konusuna gelince milleti durduramazsın abi zaten.
Evet. Öyle değil. Dışarıdan baktığın gibi değil işte. Tamam mı?
Nasıl?
Yani şu anda eğer insanlar güzelce geziyorsa, huzur varsa gerisi de gelir. bin dokuz yüz doksanları görmüş adamım. bin dokuz yüz doksanları.
Evet.
Şu anki hükümet çok iyi. Eskiden insanların üzerinden tanklarla geçiyorlardı. Anlatabildim mi? Dış güçler, emperyalistler denen güç var ya. Askeriyi de yönetiyordu, orduyu da yönetiyordu. Hepsini yönetiyordu. Ama bu adam geldi bir şeyler değiştirdi. Değil değiştirme ama işsizliği de eğer işsizlik var ya, bu işsizlik. Bunu da düzeltirse sorun yoktur. Allah bayrağı, ezanı, toprağın bütünlüğünü ayırmasın.
Amin.
Gerisi gelir kardeşim.
Peki abi şöyle bir soru sorayım.
Hocam, hocam güzel.
Ee, yaşı kaçtı abi?
kırk kırk yedi yaşındayım abi.
kırk yedi yaşındasın. Peki abi sen gençken diyelim ki yirmi yaşında evlendin.
Hı.
altı çocuk büyütebiliyordun. altı yedi çocuk büyütüyorlardı.
Şimdi de büyü, büyütemiyoruz kardeşim. Aynı, değişen bir şey yok yani ya.
Ama o zaman bir baba bir eve bakabiliyordu.
Evet.
Şimdi bir vatandaş kendine bakamaz durumda.
Ya şimdi demin dedim ya, ekonomi de düzeldi mi olay bitiyor zaten. Ben oy kullanmadım.
Neden?
Baktım ki haksızlık var, işsizlik var. Oy kullanmadım.
Seçenek bulamadın diyelim.
Yok. Yani baktım ki adam yok.
Peki abi şimdi Suriyeli'ye diyoruz ki niye gitmiyorsun ya ülkene?
Niye gitsin ki abi?
Git ülkene. Adam ne diyor biliyor musun? Ben oraya şu an girersem diyor beni diyor askere yollayacaklar.
Tamam.
Abi senin ülkende savaş olsa sen gider miydin?
Niye gitsin ki abi? Böyle bir ülke bulamazlar ki. Niye gitsinler yani?
Evet.
Ha?
Yani bu ne oluyor abi? Bu bize haksızlık oluyor.
Doğru.
Ya.
Bravo.
Hı?
Bravo abi.
Bulamazlar abi.
Nasıl?
Bulabilirler mi böyle ülke?
Adamlar ne şey ödüyor, ne elektrik parası ödüyor, ne su parası ödüyor.
Ama
Ödüyor abi, nasıl ödemiyor?
Beleşten yatıyorlar. Abi benim altım dükkanlarda yatıyorlar.
yani yani abi düzelir abi. Vallahi düzelir.
Vallahi inşallah diyelim abi. Ne zaman bilmiyoruz.
Ben düzel... Bak benim ki, düşüncelerim, hislerim çok güçlüdür. Yavaş yavaş, basamak basamak. Şimdi ben bir lokomotifin üzerine gittiğim zaman kullanabilir miyim? Kullanamam. Ya bir yere çarpacağım ya devireceğim.
Evet.
Hiç olmazsa bırak bu adam kullanıyor, yesin çalsın abi, ne yapalım ya?
Böyle diyor.
Ne yapalım abi baba ya? Konuştun mu içeri giriyorsun baba. Değil mi?
Ama sen de bir şeyler söylediğin zaman ses oluyorsun abi insanlara.
Nasıl? Nasıl ses olacak?
Yani ses oluyorsun, diyorsun ki kendi düşüncelerini belirtiyorsun. Bu bu sıkıntı var diyorsun.
Şimdi ben şimdi ben bir vatansever olduğum için, bak bak vatansever olduğum için kardeşlerimden dayak yedim. Niye yedim? Bak kardeşlerimden yedim.
Neden abi?
Niye bu kadar vatanını seviyorsun? Anlamıyorlar, beyinleri işlemiyor.
Vatan sevilir, vatan niye sevilir?
Vatan olmasa hiçbir şey yok ki.
Senin bağısını toprak.
Ne anan olur, ne bacın olur, ne karın.
Abi vatan anan zaten namus.
Ama bazı şeyler işte bak aynı anadan babadayız ama düşüncelerimiz, beyinlerimiz ayrı. Anlatabildim mi? Yani Erdoğan bunu yapmış da az bir şey de yapmıştır yani. Kardeşlerimden dayak yiyorum düşün ya, aynı anadan babadan.
Yaptığı her şeyi beğeniyoruz. Ekonomi de düzelirse hiçbir sıkıntı yok diyorsun.
Ya ekonomi düzelirse baksana ya, millet gülüyor kardeşim, çırılçıplak geziyor ya.
Çırılçıplak mı?
Yani, yani dedim yani şey olarak abi özgür geziyor.
Geçsinler abi, özgürüz biz.
Buraya bir düşman girerse, Ermeni girerse, Rus girerse maazallah ortada bayanlara tecavüz eder abi. Siz bir şey görmemişsiniz ki.
Abi şu an zaten var.
Abi görmemişsiniz.
Sığınmacılar var.
Ya sığınmacılar olsa sığınmacılar olsa yine devlet var, bayrak var.
Yine taciz var.
Abi düzelir düzelir.
Yine vurma kırma olayı var.
Düzelir. Ya Hizbullah.
Senin adamın seni vurmuyor.
Ya Hizbullah diyorlar değil mi Hizbullah?
Evet.
Hizbullah. Hizbullah'ın geçmişte devlete yaptığı faydaları benim kadar kimse bilemez. Bak seksen dokuzları, seksen sekiz seksen dokuzda ben Şırnak Cide'de yaşadım. Gördüm bunları. Hepsini gördüm. Şu anda devlet çok iyi. Ama yeni, yeni nesil bunu bilmiyor. Diyorlar ki devlet böyle iyi. Devlet var ya bir kuyu gibidir. İğneyle kuyu kazar devlet.
Abi bir şey soracağım. Sen ne kadar maaş alıyorsun?
Aç. Ben maaş almıyorum abi.
Evet. Nasıl geçiniyorsun abi?
Almıyorum maaş. Ben ben heh.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi sen de devleti sevmiyorsun.
Bak ben ben diğer he?
Bence sen de devleti fazla sevmiyorsun abi.
Hayır seviyorum. Şimdi ben memlekette yaşıyorum kardeşim.
Tamam abi.
Diyarbakır'da.
Evet. Ben de Diyarbakırlıyım abi.
Tamam mı? Ha, sen de neresindesin?
Silvanlarım abi.
Ben de Bismil'deyim.
Evet abi.
altı yüz elli kira veriyorum. iki yüz milyon da elektriğim suyum geliyor.
Ama abi şimdi orada altı yüz elli lira kira, burada on milyar.
Abi beş milyar alıyorum, babalar gibi geçiniyorum dayı.
E abi buradakiler nasıl geçiniyor?
E, abi ne yaparım? Sen de git dağa yerleş.
Abi ben kendi açımdan benim durumum iyi.
Git dağa yerleş.
Ama şöyle bir şey var abi.
Huzur da, bak huzur şehirde yok. Huzur dağlarda var.
Doğada mı var abi?
Evet, mağaralarda var.
Doğu tarafında var abi.
Doğa.
Bitti abi, ne yani ya?
Doğada.
Ya burada adam
Doğu tarafında.
Doğada diyor abi.
adam gece gündüz çalışıyor, evini geçinemiyor. Ben ben on gün çalışıyorum, ev, evimi geçindiriyorum. on gün çalışıyorum, bir ay evimi geçindiriyorum.
Ay öyle.
Mem memleketinize girin. Şehirde ne var ya? Şehir adamı bitirir. Ben iki bin yılında İstanbul'dan kaçtım.
Peki dayı ben sana bir şey.
Hacı heh.
Mesela Suriyeliler aylık beş milyar para alıyor. Prim alıyor devletten.
Ya bu Suriyelileri bana versen ben onları doğurarım ama e, <laughs> yani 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 ben onları doğurarım ama abi
Abi aylık yirmi milyar da maaş alıyor. Niye devlet niye kendisine vermiyor, kendi halkına vermiyor?
Ellerinde kelepçe.
devlet, bak devlet, sen devlet kadar bilemezsin kardeşim.
Abi öyle de.
Sen kaç yaşındasın?
Ben on altı abi.
on altı yaşındasın. E, yakında evleneceksin, çoluk çocuğun olacak.
İnşallah abi.
Tamam mı?
Eme zaten abi.
Belki Allah muhafaza ilaç alamayacak duruma geleceksin.
Aynen öyle abi.
Çocuğuna bir top kek alamayacak duruma gelecek. Ben bunların hepsini yaşadım.
Öyle abi.
Allah devlete zeval vermesin.
Amin.
Millete, devlete zeval vermesin.
Amin.
Abi o zaman öneri olarak şehri terk edin diyorsun.
Tamam mı? Ha canım ben. Ya abi şimdi şehirde yaşanmıyor kardeşim.
Ülkeyi kim koruyacak abi?
Ya ha?
Ülkeyi kim koruyacak?
Ülkeyi, ülkeyi koruyan var.
Suriyeliler mi?
Senin bir milyon dört yüz bin askerin var.
Abi şimdi ama şimdi beyin İstanbul.
Ülkeyi. Ha?
Beyin İstanbul.
Abi geçimin olmuyorsa dağlara yerleşeceksin.
Abi daha çıkınca cezaevine giriyoruz.
Ama abi
İnsanlardan uzak duracaksın. Hayvan besleyeceksin, kuş besleyeceksin.
Niye daha
Efendim. Efendim kardeş.
neden daha iyi gidin diyor.
ülkenin gelişmesini istiyoruz ya, ben niye daha gidiyorum o zaman?
Ülke gelişmiyor. Bak herkes bir iç içe girmiş.
Tamam, hep birlikte karar verelim ki ülkemiz değişsin.
Bak. Şu anda ben yaşadığımı söyledim sana bir büyük olarak. Ben de senin gibi gençtim, hızlıydım. Ne bileyim böyle altımda araba olsun, gözümde gözlük olsun, cipe bineyim.
Hepimiz isteriz.
Ha, olmuyor. Elin cebindeyken bir yere varamazsın. Çalışacaksın, basamakları çıkacaksın.
Tamam, çalışalım.
Çalışarak olmuyor diyor abi.
Ha, niye olmuyor?
Olmuyor yani, ne kadar.
Niye acaba? Niye olmuyor? Kalktınız AK Parti'ye oy verdiniz, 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 verdiniz.
Ben C H P'liyim abi zaten.
Bir saniye verdiniz, verdiniz. Adamın dört tane kolu vardı. Şimdi yirmi sekiz tane kolu olmuş. Sen diyorsun ki ben bunu düşüreceğim. iki bin elli üç yılına kadar bu adam iktidarda ablacığım. Bak ben ölürüm sen görürsün.
Abi ben zaten AK Partili değilim.
Anlamadın ne diyorum.
Millet getirdi.
Kazandı diyor, bitti diyor.
Millet getirdi bu adam. iki bin elli üç yıllık bu adam iktidarda.
Maalesef.
Öyle deme. Ha?
Abi peki C H P gelince ne olacak başa?
C H P M H P'yi boş ver.
Aynen abi.
Sen anana babana iyi ol, kardeşine iyi ol.
Aynen.
En büyük Türkçü de o en büyük gerilla da sensin. Rahat ol.
Aynen öyle dayı, seni tebrik ediyorum valla.
Hadi. Hadi canım benim.
Teşekkür.
Ananın babanın sözünden çıkma.
Aynen öyle.
Ha tamam.
Kime oy verelim dayı şimdi?
Ya kime veriyorsan ver. Özgür ülkede yaşıyorsun.
Ama daha çıkalım, daha çıkalım.
AK Parti.
Ya he?
Daha çıkalım.
Ya dağa çıkalım öyle eline silah alıp dağa çıkma.
Yok dayı, özgür için. Yani orada mağaralarda güzel yaşamak için.
Git hayvan besle, kuzu besle, kuş besle.
Aynen öyle. Dayı Diyarbakırlı.
İnsanlardan bak, insanlar kadar tehlikeli bir varlık yoktur.
İnsanlardan uzaklaşmak için diyorsun değil mi abi?
Evet. Ben bak ben tam on yıldır insanlardan uzak yaşıyorum. Benim, benim anam var ya, benim anam. Bayanlar. Hani o abla nereye gitti?
Hangi abla?
Ha, bir bana bir soru sordu.
Gitti.
Benim anam ayakkabısının arkasını şüjün diyorlar, şüjün.
Dikiyorlar.
Ha, dikiyordu. Şimdi bakıyorsun maşallah hepsi manken gibi, Allah bağışlasın.
Abi asgari ücret bence yirmi milyar. sekiz buçuk da değil.
Yani abi be.
yirmi bin lira olması lazım.
Yok abi bence hala yirmi milyar. Dayının dediği gibi bak eski zamanlarda.
Abicim şu anda ülke çok güzel. Ben çok güzel görüyorum ülkeyi arkadaşlar.
Abi var ya tam böyle yurt dışından gelmiş gibi konuştun ha.
Abi ben sana ne diyorum?
Yemin ederim.
Ben on gün çalışıyorum, bir ay keyfime bakıyorum.
Vallahi Diyarbakır'a taşıyacağım.
Diyarbakır'dayım abi.
Diyarbakır mı? Vallahi biz de gelelim.
Dağdayım, dağlarda yaşıyorum abi.
Abi diyor ki şey şehirlerden uzaklaşın diyor. Doğaya karışın diyor.
Baraja gidiyorum, bir oltamı atıyorum, balık yakalıyorum. Bir seferde bir, bir milyar, iki milyar kazanıyorum yani abi.
O zaman abi senin kenarda bir yani bir evin bir şeyin var, sana bir yerden para geliyor ki sen öyle yapıyorsun.
Dostum bak, kira altı yüz milyon veriyorum, elektrik iki yüz milyon veriyorum.
Evet abi.
Bir torba da un alıyorum, eşim tendüre vuruyor.
Ama abi erkek.
Eşim beni hiç yormuyor yani, Allah razı olsun.
Yengenin ellerine sağlık vallahi.
<laughs> yirmi yıldır evliyim, daha benim karşımda konuşmamış.
Yengenin ellerine sağlık. E tamam, peki biz ne yapalım abi?
Abi bilmiyorum, git kendi.
Şu an karşına alıp, alı- alınca konuşam konuşmayacak kim var abi mesela? Bugün evlendik.
Abi şimdi ben bilmiyorum, senin dağ, gidip dağlarda bir tane bir tane bulma, bir tane bulma lazım.
Abi nesil aynı nesil değil, zaman aynı zaman değil ki abi. Zaman dilimi aynı değil.
Abi aynı aynı, değişen bir şey yok.
Yüzyıllar aynı değil.
Zorluk çekmeyen insan insanların değerini bilemez.
Ama sürekli sürekli zorluk çekmek nereye kadar? Ben bu yaşımda bu zorluğu çekmek istemiyorum mesela.
Vallahi benim yaşım kırk beş kırk altı yeğenim, ben yirmi beş yıldır zorluk çektim.
Allah yardımcın olsun.
Hala da çekiyorum. Peygamberlerimiz çekmiş.
Herkes çekmiş abi zaten ama biz şu an yani sürekli bizim hiç ferah kavuştuğumuz bir zaman yok.
Tamam. Ya, yani Cenab-ı Allah bu birliğimizi bozmasın arkadaşlar.
Sürekli olarak zorluk çekiyoruz.
Allahu Teala ezanı başımızdan eksik etmesin. Toprağın bütünlüğü çok önemli. Ya bu çocuğun, yani bu çocuğun Allah muhafaza kolu bacağı havaya uçsa ben on bin dolar alsam ne olacak?
Teşekkür ediyorum abi.
Yani ne olacak yani? Anladın mı? Benim için, benim için her zaman Türk-Kürt kardeşliği çok önemlidir.
Yıllarca bunu bozmaya çalıştılar. Ama başaramadılar.
Dayı Kürtleri P K K diyorlar. Bu, bu konu hakkında ne konuşuyorsun?
Ee, şimdi Kürtler gel gel sen buraya. Sen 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 dilin çok uzundur. Sen böyle gidersen sen içeri girersin.
Yok dayı ben Kürt'üm ama ama dayı Kürtleri P K K diyorlar.
Bak. Kürtler P K K değildir.
E öyle diyorlar dayı.
Hayır, P K K değildir. Şimdi sana ben, ben demin ne dedim sana? Sana dedim ki ananın babanın sözünden çıkma.
Haklısın dayı, doğru.
on beş yaşındaki çocukları kaldırıyorlar.
Evet.
Gel dağa karı bol, para bol, esrar bol, içki bol. Ondan sonra hap veriyorlar. Çocuğun beynini yakıyorlar. Silah veriyor, gidiyor askeri öldürüyor. Ama kimi öldürüyor? Kardeşini öldürüyor, farkında değil. Kürtler çok şerefli insanlardır.
Aynen öyle.
Türkler de öyledir. Anladın mı? Kürt Türk birleşirse var ya, ne İngiliz kalır ne Fransız. Ama birleşmezseler valla ne Türk kalır ne Kürt kalır.
Bunu ameliyathaneye gidecek.
Bunu hayatta unutmayın ha.
Öyle dayı.
Bak bunu hayatta unutmayın.
Zaten Batı emperyalizmi değil mi bunların birleşmesini istemeyen?
Ya abi şimdiki Z kuşağı var ya abi, bunlar hızlı yaşamaya çalışıyor. Ya adam adam böyle tutuyor böyle sevgilisini sokak ortasında. Ya ne bu lan? Ne bu lan oğlum, kapalı yer var. Allah kapalı yer.
Özgürlük, özgürlük, özgürlük.
Abi özgürlük değil.
Dayı seni kapının önünde yiyseler senin hoşuna mı gidecek, affedersin de.
Abi. Abi dayı dayı.
Güzel kardeşim bak ben anlamadın galiba dediğimi.
Bu özgürlük değil. Dayı. Dayı bu dayıcım. Baba.
Demek istediğimi anlamadın galiba.
Özgürlük.
Gençlerin özgürlük anlayışı bu. Bunu yapmaya çalışıyorlar.
Ha.
Baba.
Dayı, dayı da bir yandan haklı.
Şimdi özgürlük var ya, her zaman insanlara zarar vermiştir. Her zaman.
Ya var ya, şuna bir bakın.
İman, iman.
Şuna bak, şuna bir bakın.
İman yok. İman eksikliği var.
Ya ben anladım seni. Şuna bir bakın. Dünyanın bütün ülkelerini gezin bakın.
He.
Şu an Türkiye'den başka özgür bir ülke yoktur.
Şimdi memlekette bana Deli Yusuf diyorlar. Niye Deli Yusuf diyorlar?
Neden abi?
He?
Neden?
Çünkü gençliğimde çok deli, deliliklerim oldu ya.
Hızlı yaşamışsın.
Evet. Şimdi Erdoğan da öyle hızlı yaşıyor. Kasımpaşalı Deli Erdoğan diyorlar.
Yaşlandı abi.
Abi yaşlansa bile beyni yaşlanmıyor. Adamın beyni yaşlanmıyor.
Onun beyni lazım zaten bize.
Gelmiş bak bu yirmi beş yıl ya, tamam bu adam kötü kardeşim. Niye kazandı ya?
Şöyle kameraya doğru.
Ya niye kazandı? Bu adam kötü de yüzde elli iki oy nasıl aldı?
Ya bir de şöyle bakmak lazım olaya. Yani sadece Tayyip Erdoğan olarak bakmamak lazım.
E nasıl can?
Bu adam çocukluğundan itibaren gençlik kollarından başlayıp yürüyerek yukarı doğru çıkan bir insan. Bu adam şu an uyku uyumayan bir insan. Yani etrafında kabinede çalışan bakanlar da dahil olmak üzere bunu teyitliyorlar. Adam gece saat üçte kalkıyor, birisini telefonla arıyor. Binali Yıldırım'ı vesaire, Mevlüt Çavuşoğlu'nu. Ya şu işi tamamladınız mı? Bunu yapan bir adam. Hayatından feragat ediyor, uykusundan feragat ediyor.
Bu hangi kanal lan?
Yaşantısından feragat ediyor.
YouTube kanalı abi.
Her şeyinden feragat eden bir insan.
Yayınlıyorsun.
E bu adam daha ne yapsın kardeşim?
Ne zaman yayınlıyorsun bunu?
Konuşma bitsin söyleyeyim abi.
Ha abi dinle, seni dinliyorum. Ha.
Tamam ben söyledim söyleyeceğim zaten.
Ha yani arkadaşlar ben başka bir şey söylemiyorum. Sen de biraz zayıfla. <laughs> Sen de biraz zayıfla. Yani he. Yani bu abi Allah Herkese huzur versin. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin.
Abi çok teşekkür ediyorum güzel yorumların için.
Ben teşekkür ederim yakışıklı.
Çok sağ ol abi.
Kendine iyi bak.
Teşekkür ettim tekrardan.
Şöyle gözlüğünü bir tak bakayım.
Takayım abi.
Tak.
Nasıl, iyi mi?
Ya işte bu abi ya.
Oldu mu?
Hayatınızı yaşayın. Bırak birbirinize düşmeyin, birbirinizi sevin ya.
Eyvallah abi. Eyvallah.
Al kendinize iyi bak.